Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün sizlerle beraber beş adet yetmiş beş kaldık bir tane altın ve üstü e, buz oyuncusu veren paketlerden açacağız. Üstüne iki tane daha bu paketlerden açacağız. Evet arkadaşlar, videonun altında bulunan beğen butonuna basarak videomuzu beğenebilir ve aşağıdan sağ alttan abone ol butonuna basarak e, ve zilleri aktifleştirerek arkadaşlar, yanındaki bildirimleri aktifleştirerek bu ve buna benzer videonun daha çok gelmesini sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk paketlerden başlıyorum. Haydi bakalım E A, lütfen güzel bir oyuncu. seksen sekizlik, doksan ikilik, bilmiyorum doksan ikilik geliyor mu? doksan beşlik ve doksan, doksan, seksen sekiz, doksan iki. Haydi abi. <clears throat> Hadi ver bir tane. Ver abi. Abi yetmiş sekiz ne ya? Abi yetmiş sekiz olmadı abi. Hadi bir tane kar tanesi çıksın da e, seksen sekizlik oyuncuyu alalım. Forvet istiyorum. Umarım iyi bir oyuncu gelir. Haydi bir tane. Haydi bir tane buz oyuncusundan istiyorum. İyi. Ver bize bir tane buz oyuncusu. Karnizis geldi. seksen birlik. Arkadaşlar seksen birlik Karnizis geldi. K U da geldi. Bir tane kar tanesi geldi. Çok iyi. Kar tanesi de geldi. Ee, şimdi seksen sekizlik oyuncu açacağım. yetmiş altılık stoper geldi abi ya. Ayıt'ta da gözükmüyor. yetmiş altılık stoper geldi. Ah be. Haydi bakalım. Kar tanesi geldiğine göre planımızı yapabiliriz arkadaşlar. Neredeydi? Aşağıdaydı herhalde. Aşağıda gözüm... Gözüm mü görmüyor? Ha, buz gibi. Ha. Gözümün önündeymiş, görmedim ya. Haydi bakalım iyi. Forvet istiyorum. Güzel bir forvet istiyorum. Güzel bir forvet istiyorum. Haydi iyi. Ne geliyor abi? Ne geliyor abi? Gomez geldi. Abi forvet geldi de. Abi yavaş ya. Gomez yavaş. Gomez'i hiç sevmiyorum, yavaş. Bu arada bunların piyasasını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ya Gomez geldi. Vallahi billahi sinirim bozuldu. Giroud Mirut gelseydi ya. Neyse. üç tane paket var. Hemen açalım onları da. Yani şu an iyi gidiyor. Umarım bir tane seksen sekiz üstü oyuncu gelir. Haydi iyi. Bu arada arkadaşlar yirmi kaldık paketler çıkmış. Pro paketin yerine yirmi kaldık. Ee, en az üç tane gümüş, bir tane de altın veriyor. Ee, en az üç tane gümüş olması iyi bir şey. yetmiş yedilik geldi. altmış yedi geldi. Abi gene aynı adam. Ya hiçbir şey çıkmıyor ya. Bu arada arkadaşlar şu verdikleri buz, e, duyduğum kadarıyla şu buz oyuncularından e, ligde beş sezon maçı yapınca bir tane kar tanesi veriyormuş diye duydum. Kesin mi bilmiyorum. Sezon maçlarından beş tane sezon maçı yapınca oyuncuda, oyuncunun olduğu takım, yani takıma koymanız gerekiyor. Haydi bakalım kartopu. Muniz geldi. Yara yedik arkadaşlar. Adam ismi Yara yani, o yüzden. Yaraya bastım. Detomaz Miyazlık daha geldi. Of, beş para etmiyor. Kaldı bir paket. İyi, hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi.
Haydi yey. altmış yedilik geldi. yetmiş üçlük kallak geldi. Elit abi. Elit nerede? Elit yok mu? Where is the elite? Hadi abi. Hadi abi. Ver. Ver. Abi yetmiş üçlük geldi. Haydi bakalım. Alan geldi ve hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir sürü kartopu oldu. Gomez ve Karnes geldi. Karnes'i satıp arkadaşlar Ee, paketi açmaya devam edeceğim. Karnes'ten umarım satırım. Hani iki tane daha paket açacağım. Umarım iyi bir oyuncu gelir ve Gomez çok yavaş ya. Gomez aşırı yavaş. Bakan bu doksan koşuyor aslında, daha iyi. Takımı neredeyse sattım arkadaşlar. Hiçbir oyuncu kalmadı. Bayağı bir pahalıydı yalnız oyuncular. Gerçekten yetmiş beş K ya. İki tane, bir adet en az altın veriyor. Dört tane de en az şey gümüş veriyor arkadaşlar. Donduran paket falan filan dedim. Evet, şu an gö- gösteriyorum sizlere. yirmi kaldık arkadaşlar. Ee, Pro paket artık yirmi K en az bir tane altın oyuncu ve dört adet en az gümüş oyuncu içeriyor. Yani en az dört tane de altın şey geliyor. Gümüş oyuncu geliyor. Altın çıkma ihtimali de var yani. Ama bence çok pahalı olmuş. Evet arkadaşlar, videonu kesip hemen ikinci diğer iki tane paket açıyorum arkadaşlar. Karnesi satıp geliyorum. Evet, e, yani sattım şeyi. Karnesi sattım arkadaşlar. İki tane daha paket açıyorum. Lütfen iyi bir oyuncu gelsin. Sizler için tüm paramı bitirdim arkadaşlar. Bir like alırım bunlara. Bayağı bir like istiyorum arkadaşlar. iki yüz like'ın üstüne gelirse çok güzel olur. Jork geldi. yetmiş sekiz. yetmiş altılık geldi. Abi hiçbir şey gelmedi. Aa. Alan geliyor durmadan. Adam pişik olmuş gibi bakıyor. Haydi son paket. Son paket. İyi, iyi bir oyuncu. Lütfen iyi bir oyuncu. Ver bize bir seksen sekiz üzeri oyuncu. Haydi ey. Abi ilk paketten Musa. İlk açılıştan ya. Heyecanı kalmadı ki. yetmiş yedilik geldi. Kart topları bayağı birikti. Evet arkadaşlar, bu paket açılımından da bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenip kanala abone ol-, olmayı unutmayın. Ee, şu an oyuncuları gösteriyorum. Bu videoya en az iki yüz değil dört yüz like istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I'm sorry, Miss Jackson. Never meant to make your daughter cry. I apologize a trillion.